Merhabalar, hoş geldin. Bu bölümde JavaScript'te element nasıl oluşturulur ve element içerisine class, ID ataması, öz nitelik ataması, append ile çocuk nesnesi ataması nasıl yapılır? Bunlar hakkında bilgiler vermeye çalışacağım arkadaşlar. İlk olarak element oluşturmayla başlayalım. Bir değişken oluşturuyorum. Buna li'ler diyorum arkadaşlar. Bir li elementi oluşturacağım. Diyeceğim ki document create element ile bunlar oluşturuluyor ve içerisine sadece li demem yetiyor. Bakın, li nesnesini oluşturmuş durumdayım. Hatta bunu console.log diyerek şöyle li'ler diyelim. Bakın, li nesnemin konsolda oluştuğunu görmüş oldunuz. Burada artık P de yazabilirsiniz. P yazsa P oluşur. A yazsam A oluşur arkadaşlar. Link oluşturabilirsiniz. Ul'leri oluşturabilirsiniz. Nav'ları, article'ları, section'ları hepsini burada oluşturabilir. Hatta birbirleri içerisinde nesne transferi de yapabilirsiniz. Burada oluşturmuş olduğumuz li'ye bir de class ataması yapalım. Şöyle class ataması diyelim. Ve li'leri seçiyorum. Burada sadece şunu yapıyorum. Class name diyorum arkadaşlar. Eşittir bir class ataması yapacağım. Nedir? İçerisine şöyle list item diyelim. Şöyle bir class ataması yaptım. ID ataması da yapalım. Aynısı zaten. ID ataması diyorum. Li'leri seçiyorum ve burada da şunu uyguluyorum. Diyeceğim ki sadece ID eşittir. Buna da ID item diyeyim. Şu şekilde ya da list ID diyeyim arkadaşlar. Şu şekilde olsun. İçerisine ID ve class'ımı atadıktan sonra bir de öz nitelik atamak istiyorum. Aşağı geldim. Nitelik ataması diyeyim. Bir de öz nitelik atayım arkadaşlar. Yani attribute ataması. Bunun için de li'leri seçiyorum ve set attribute seçiyorum arkadaşlar. Önceki konularda ben size get ve set metodları ile alakalı bilgiler vermiştim. Tam olarak get bize niteliklerin yani özelliklerin ekrana yazdırılması, ancak set'in bu ekrana yazdırılan nesnelerle ilgili güncellemeler, değiştirmeler yapabildiğini ben söylemiştim. Burada da set attribute kullanıyoruz arkadaşlar. Bunun içerisine mesela oluşturacağım benim bir tane attribute seçiyorum. Title attribute'ü ya da data diyeyim arkadaşlar. Data attribute'ü gelsin. Buna da toggle diyeyim şöyle. Toggle Adında bir isim vereyim. Bakın data toggle adında bir ayrı bir attribute de li'ler içerisine atamış oldum. Burada canlı olarak da konsolda görüyorum. Bunların içerisine bir de text ataması yapalım li'lerimin içerisine. Şöyle geleyim. Text ataması diyeyim arkadaşlar. İçerisine text atacağım. Bunun için de append child komutunu kullanacağım. Li'ler diyorum. Nokta append child fonksiyonumu açıyorum ve bu fonksiyonun içerisinde document create text node kullanıyorum arkadaşlar. Burada tekrar bir parantez açıyorum ve içerisine diyorum ki hello world diyeyim. Merhaba dünya dedim. Merhaba dünyayı içerisine yazmış oldum. Daha sonra ise şöyle bir şey uygulayacağım. Bakın bunu da görmek için şöyle açabiliriz. Eklediğimiz node'ları ben nereye ekledim? Text'e ekledim. Text'i nerede görürüm? Bakın burada text olarak eklendiğini gördüm. Hatta inner text olarak da hello world eklenmiş arkadaşlar. Bu şekilde text atamasını da yapmış oldum. Başka ne diyeyim? Append ile çocuk nesnesini başka bir nesne içerisine alabilirim. Mesela bir ul içerisine burada oluşturmuş olduğum il yapısını, li yapısını alabilirim. Şöyle diyelim, ul transfer li diyelim. Bakın şu yukarıda bir de ul oluşturacağım arkadaşlar. Şunun aynısından bir tane oluşturdum. Buraya da uller diyeceğim ve ul adında bir etiket oluşturmuş olacağım. Artık bunun içerisinde neyi kullanmam lazım? Ul'leri seçiyorum ve append child diyelim. Ve bunun içerisine de ne diyeceğim? Li'leri seçeceğim arkadaşlar. Bakın ul'lerin içerisine li'leri eklemiş oldum. Tabii burada nasıl görmem lazım bunu? Konsolun içerisinde ul'leri yazdırmam lazım. Şöyle geleyim. Ul'leri yazdırdım. Hatta bir de children diyeyim. Çocuk nesnelerini göreyim. HTML collection çakma array'im geldi ve ul içerisindeki çocuk nesneleri bana gösterdi. Bakın 0. indiste li id'si list id olan bir tane li var. Class'ı list item, data toggle adında da bir attribute'u var. Yani bizim şurada yukarıda oluşturmuş olduğumuz li yapısını ne yaptık bu şekilde? Ul'lerin içerisine ekstra oluşturmuş olduğumuz ul yapısının içerisine append child komutuyla yerleştirmiş olduk arkadaşlar. Olayın daha da pekiştirilmesi amacıyla bir de link oluşturayım. A linkleri oluşturalım şu şekilde. Bunun içinde ne yapmam lazım? Yine aynı şekilde const diyorum ve içerisine link yazacağım. Diyeceğim ki document nokta create element Ne oluşturacak? Bir tane A oluşturacak. Yani bir tane link oluşturmasını istiyorum. Şunu artık silebilirim. Ul'leri getirsin bana yeter arkadaşlar. Document create element A diyerek bir tane link oluşturdum. Hemen bu linke ne yapmam lazım? Bir tane class name oluşturacağım. Bunun adına da link item diyorum. Linki seçiyorum. Bir tane ID oluşturuyorum. Diyeyim ki link ID. Bir de attribute oluşturalım. Set attribute diyorum. İçerisine title ve ne diyelim? Tool diyelim. Şöyle tool araç olsun. Ve en sonda içerisine bir de inner HTML ile aslında HTML etiketi de ekleyebiliriz. Onu da göstereyim. Link nokta inner HTML diyorsunuz, eşittir. Artık burada HTML etiketleri de içerisine ekleyebilirsiniz. Mesela bir span ekleyeyim şöyle. Span dedim. Badge ya da 10 yazalım. Şöyle ve span'ımızı şu şekilde kapatalım. Artık A'nın içerisinde inner HTML özelliğiyle birlikte HTML etiketi de yazdırabiliyorum. Şuradaki linki aldım. Buraya yapıştırdım. Console log içerisinde artık A'nın öz niteliklerini görebiliyorum arkadaşlar. İsterseniz bu A'yı ne yapalım? Li'nin içerisine transfer edelim. Şöyle li transfer A diyelim. Pardon, A transfer li diyelim. Li'nin içerisine atacağız. Burada li'leri seçiyorum ve içerisine append child komutu ile birlikte neyi ekleyeceğim? Linkleri ekleyeceğim tabii ki. Artık burada li'leri göstermem lazım. Li'leri gördüm ama children dersem çocuk nesnelerini görürüm. Bakın içerisindeki çocuk nesnelerinde ne var? Benim şurada oluşturmuş olduğum link yapısı direkt li etiketi içerisine gelmiş durumda arkadaşlar. Evet, bu bölümde element oluşturmayı, elementlere class'lar, ID'ler ve nitelikler atamasını öğrendik. İçerisine text ya da HTML atamasını öğrendik. Ayrıca nesneler arasında transferinde nasıl yapıldığını öğrenmiş olduk.